Muhabbet kuşları genellikle sessiz ve sakin ortamları tercih ederler ve bazı şeylerden korkabilirler. Yüksek sesler, ani yüksek sesler muhabbet kuşlarını korkutabilir. Bu nedenle aşırı gürültülü ortamlardan kaçınmak önemlidir. Ani hareketler, hızlı ve beklenmedik hareketler muhabbet kuşlarını korkutabilir. Kuşunuzla etkileşimde bulunurken yavaş ve nazik olmak önemlidir. Büyük nesneler veya yabancı nesneler, muhabbet kuşları büyük nesnelerle veya beklenmedik nesnelerle karşılaştıklarında endişelenebilirler. Garip hayvanlar, diğer evcil hayvanlar veya vahşi hayvanlar muhabbet kuşlarını korkutabilir ve strese sokabilir. Ani ışık değişiklikleri, ani parlak ışıklar veya gölgeler kuşunuzu korkutabilir. İzolasyon, muhabbet kuşları sosyal hayvanlardır ve yalnız bırakıldıklarında kaygılı olabilirler. Bu gibi faktörlerden kaçınarak ve muhabbet kuşunuzla sakin bir ortam yaratarak onun mutlu ve rahat kalmasını sağlayabilirsiniz. Yabancı kokular, keskin veya hoş olmayan kokular muhabbet kuşlarının korkmasına neden olabilir. Bu nedenle kuşunuzla etkileşiminizde aşırı parfüm veya temizlik ürünü kullanmaktan kaçının. Agresif davranış, diğer hayvanların veya insanların saldırgan davranışları muhabbet kuşlarını korkutabilir ve strese sokabilir. Beklenmedik hava değişiklikleri, şiddetli rüzgarlar, fırtınalar veya şimşekler muhabbet kuşlarının korkmasına neden olabilir. Yüksek yerler, yüksek yerlerden düşmekten korkarlar, dolayısıyla yüksek yerlerden düşmemeleri için onlara güvenli bir ortam sağlamak önemlidir. Yalnızlık, muhabbet kuşları sosyal hayvanlardır ve yalnız bırakıldıklarında kaygılı olabilirler. Bu nedenle onlara bol miktarda ilgi ve sosyal etkileşim sağlamak önemlidir. Sağlık sorunları, ağrı veya rahatsızlık, muhabbet kuşlarının korkmasına ve kaygılanmasına neden olabilir. Bu nedenle kuşunuzun sağlığını düzenli olarak kontrol etmeniz önemlidir. Hastalık veya yaralanma, muhabbet kuşları kendilerini hasta hissettiklerinde veya bir yaralanma geçirdiklerinde korkabilirler. Bu nedenle kuşunuzun sağlığını düzenli olarak takip etmeniz ve gerekirse bir veteriner hekime başvurmanız önemlidir. Muhabbet kuşunuzun korkularını anlamak ve ona güvenli ve rahat bir ortam sağlamak, onun mutluluğunu ve sağlığını korumak için önemlidir. Videoların devamı ve daha fazla içerikler için abone olup beğenmeyi unutmayalım.